Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Accent Blue'nun dizeller için bir bilgi paylaşacağım. Arkadaşlar, dizellerde iki segment var. Yani 1.6 olarak 136 PS ve 128 PS var. 128 PS olanların nasıl anlarım veya 136 PS'leri nasıl anlarım dediğinizde mutlaka ruhsata bakıyoruz. 94 kVA olanlar 128 beygir, 100 kVA olanlar 136 beygirlik bir dizel motora sahiptir. Zaten daha önce de bu konuyla ilgili bir video yaptım. Bütün arabalar için bu önemlidir. Uluslararası bir motor beygir değeri vardır. 1.36'dır. Bütün alacağımız veya kullandığımız araçlarda motor kVA değerini, motor güç kVA değerini, yani 50 kVA olur vesaire, hangi kVA olursa olsun 1.36 ile çarptığımızda o aracın motor beygiri ortaya çıkar arkadaşlar. Görüşmek üzere.